Uyarı. Bu video bol küfür içermektedir. Ailesi yanında olan lütfen kulaklık taksın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Ee, yanımda... Ya abi niye ben sürekli Survival Games diye başlıyorum? Ee, bugün e, bir horror map oynuyoruz. Adını unuttum. <laughs> Küçük Kız. Ee, Türk yapımı bir horror map. Korku map'i. Türkçe konuşalım. Ha, şunu çıkaralım, çok değişime gitti. Ee,
Aytuğ müzik, müzik sesi açık mı sende? Ana ses açık mı?
e, dur onlara bir ok... Ee, tamam oğlum dur bir dakika şunları.
Ana sesi aç.
Şimdi işte Türkçe olduğu için emeği...
Aytuğ ana sesi aç.
O, tamam dur bir sus Allah aşkına, bir şunları okuyak. Al, açıyorum ama açıyorum. Al ana ses açtım.
Full açma ama. Tamam.
Hadi e, emeği geçenler forum Sakarat on beş, e, Yaşaran Genç, e, ondan sonra işte forum herhalde şey ya, forum tam bilmem ne. Öneriler: kulaklık takın, takıyorum. Odanızın ışıklarını kapatın, kapadım. Ya, ananı satayım. E, yanınıza bir bardak su alın. Oyuna başlamadan önce tuvalete gidin. Ben gittim işte.
Hepsini yaptın lan.
Aynen ben. Ama su yok. Artı on iki. Biz zaten yani
<laughs> on beşiz tamam. Sıkıntı yok onda da.
ben on birim.
Hadi be.
Tamam tamam. <laughs> Tamam. E, ani sahneler ve kan ve kan korku kan ve korku içerir. Hiç ummadığınız şeyler olacak. Unutmayın, bu normal Minecraft değil.
Hadi gel gidelim.
E, şurada da bir şey var belki. E, yerde bıçak varsa pek çalışıyordur. Resource Pack testi. E, versiyon Minecraft bir nokta yedi, e, zaten onu kullanıyorum. E, e, Resource Pack'iniz kesinlikle, Resource Pack'siz kesinlikle oynamayın. Minecraft e, bir nokta yedi nokta dörtte de olur. Yerde kan varsa pek çalışıyordur.
Tamam gel.
Kırılıyormuş. Sonra şurada, oha, burada da mı var? Kurallar: e, istenmedikçe blok koyma veya kırma, zaten kıramıyoruz. Kod e, girme, hile yapma, mod kullanma. Ayarlar, parlaklık sıfır. Ama ama izleyiciler için sorun olur ya.
Tamam, parlaklık sıfır yapacağım. Ben parlaklığı sıfır yapıyorum.
Ama işte videoyu izleyenlerde sorun olur.
Bak görüş mesafesi sekiz. Normal yapacağım. Oha.
Abi inşallah güzel görünür.
sekiz.
Görüş mesafesi sekiz normal. Görüş açısı mı?
Müzik yüzde sıfır.
Görüş mesafe.
Diğer tüm sesler yüz. Zorluk hard.
Tamam, e, müzik yüzde sıfır, diğer tüm sesler yüzde yüz.
Oyun modu macera gibi.
Müzik sıfır, diğer tüm sesler yüzde yüz. Şunu yüzde yetmiş yapalım hadi.
Ben yüzde yirmi yaptım.
E, zorluk zor, hard. Oo.
Korktum ben.
Ee, ondan sonra oyun modu macer oyun modu macera, tamam.
Hiç vurma.
Game Mode iki yaptın mı sen?
Yaptım yaptım. Bak kıramıyorum.
Tamam. E, dil Türkçe. Komut blokları açık açık aynen.
Tamam hadi gel gidelim.
Unicode font zorun o ne lan? Boş ver.
Hadi gel, burada demek korkunç bir şey çıkmayacak.
E, hikaye. Sen bir psikologsun ve psikolojisi bozulmuş bir e, kız çocuğunu arıyorsun. Çünkü babası Salih seni doktor olarak aldı. Onların e, şirketine doğru gidiyorsun. Gene adlarını yapmış.
Korkma. Korkmaya hazırsan başla.
Artı on iki. Korkmaya hazırsan başla.
Bir kız.
Küçük kız başla. Formu, foruma yorum atmayı unutma. Besmele çek. Bismillahirrahmanirrahim.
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 Bismillahirrahmanirrahim. Ben tıklıyorum.
Haydi bismillah. Yükleniyor. Yüklenme bir iki dakika sürer diyor. Aa oha. Chest'te bıçak var Göktuğ. Ay, hepsini çek. Sen de bir tane bıçak aldın değil mi? Sana bıraktım özellikle.
Aldım. Oğlum bana da bir tane kar şeyi ver.
Abi çok güzel. Kan damlası mı?
Ne? Ha?
Abi bıçağa bak.
Acaba bıçak kaç can götürüyor?
Deri bot ver.
Oha.
Aa pantolon verildi Göktürk ve e, pantolon verildi. Abi manyak.
Oha üstün çok şekil.
Abi ayakkabılar olmamış ya.
Aynen ayakkabı.
Üst çok şekil, pantolon berbat görünüyor. E, buradan şu diz kısmı. Şu, şuradan mükemmel olmuş. Bunlar da yemek herhalde. Ekmek. Ekmek bütün oyun boyunca ne işimize yarar?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
Bu ne lan? Hiçbir şey göremiyorum.
Abi. Sınır.
Hadi gel.
Abi yağışı kapayacağım abi.
Gidelim. Yanlış.
Şöyle rahatsız oluyorum. Şimdi Salih'in pasta şirketi, Salih'in pasta şirketi.
Salim Pasta şirketi mi?
Abi çok bug var yalnız oyunda. Ananı satayım. Abi şu an oyunda bug var.
Nereden biliyorum?
Ve bu kadar ekmek. Abi şurada pasta varmış. Şurada bir şeyler var.
Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum ki lan. Ana burası nere lan?
Abi baksana çok bug'lu şu an ya. Harita renderlanmıyor.
Nasıl buklu anlamadım ki.
Ha, renderlanmıyor yerler bende.
Nasıl renderlanacak ya Allah aşkına?
Ya çanklar yenilenmiyor.
O ne demek ya?
Ya boş ver.
Müdür Salih'i çağır. Aytu gel geriye dön. Müdür Salih'i çağır.
Ha, ben bir yere girdim ama.
Ben de bir tane kapıya giriyorum.
Bahçe. Demir kapı herhalde.
Ah.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ananı sikeyim.
<laughs> Aytu ne oldu?
Ananı sikeyim.
Aytu ne oldu? Ne çıktı karşına?
Aytu ne oldu? Ne çıktı?
Ananı sikeyim.
Ne çıktı karşına?
Bir şey çıkmadı ama.
Ulan ödüm bokuma karıştı benim sesten.
Abi ben sesi kısıyorum abi.
La benim bu kapı niye açılmıyor?
Sesi kısıyorum abi. Açılmıyor abi. On, işte oraya gittim, arkamı döndüm, bir ses efekti geldi işte.
Hayır. Benden geldi o ses efekti. Şurada kapıyı açtım bak içeri girdim. Aytu. Allah belanı.
Ananı si- ya yeter ya.
<laughs> Bak gördüm kadını gördüm. Vallahi kadın oradaydı. <laughs> Aytu bak çık dışarı tekrar gir bak kadın orada.
Yeter ya. Abi git ya.
Bak. Bak hadi bak. Bir, iki, üç. Olma, olmadı lan. Herhalde seninle girince oldu. Mal niye giriyorsun?
Gel.
Şu kapıda ne var lan acaba?
Olmuyor abi. O ne lan?
Asansör.
Asansör.
Giremedim. Heh.
Abi ben gitmedim.
Abi ben bu maskeyi çıkartacağım.
Gittim.
Hiçbir bok göremiyorum. Bu ne lan?
Ne oldu lan?
Bu kapıyı nasıl açacağım?
Help me. Düğme var.
Ha. Ah kapandı. Ah.
Adamın kafasını koymuşlar. Makine deposu açılmıyor abi.
Ya ben parlaklığı açacağım lan. Başlarım böyle hiçbir bok göremiyorum.
Abi şurada A falan var. Toz, ben alıyorum hepsini. Ne var ne yok alacağım ben.
Hadi bana da ver lan.
Al al. Aa, ekmek attım. Hayır alma alma onu. Alma onu, ver. O benim ekmeğim.
Allah'ım bir tane attık hadi. Ay sen parlaklık karamsarda mı oynuyorsun?
Abi gene ekmek attım.
Al hadi al ben sana atayım al.
At ekmeğimi.
Hadi hadi buradan gidiyorum. Üretim atölyesi kesin bir bok çıkacak. Ne oluyor lan?
Korkmadım.
Ben de bu sefer korkmadım. Ama böyle bam diye bağırınca ondan çok korkuyorum ben.
Abi şurada bir yer var, boşluk var.
Nerede?
Abi chest'te gene bıçak. Makine deposu anahtarı. Ana. Abi şunları almayacağız herhalde ya.
La bıçağım gitti. Aytu bıçağı yere koydum gitti.
Abi boş ver, zaten herhalde vurulmuyor.
Hadi bıçak at bana.
Lan. Ama makine deposunun anahtarı geldi. Koyamıyoruz ki.
Bu neydi şimdi amık? Ne alaka makine deposunun anahtarı? Al girdim.
Ananı sikeyim.
Aytu. Aytu ne oldu? Bir şey oldu.
Lan ben parlaklığı açıyorum, hiçbir şey görünmüyor. Bir şey de göremiyorum ki. Gene ne, bahçenin anahtarı abi.
Göktuğ geri döneceğiz.
Ben dur chest'i alıyorum.
Ne, neyin anahtarı? Bahçenin anahtarı da biz buradan nasıl çıkacağız? Ya tamam, kurabiliyormuşuz. O zaman diğerininkini alacağız. Gel. Şunu kıracağız.
Dur kırma. Bekle. Koysana bir yerine.
Abi olmadı. Gelmedi elime.
Ananı satayım.
Abi nasıl, ne yapacağız ya?
Dur ben Game Mode bire geçiyorum. Alıyorum düğme.
Abi of.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Şunlar bir işe yaramıyor abi. Toz moz.
Tamam hadi gel. Hadi gel. Aldım.
Kan lekesi diye yamuk bir şey yapmışlar. Gel o zaman.
Anahtar bende. Düğme değil mi anahtar?
Ne? Taş düğme.
Tamam tamam.
Ben geldim.
Ben ışınlamadım.
Tekrar basacaksın.
Bahçenin anahtarı.
Abi parlakta yani de bir şey olmuyor ya. Kötü oluyor.
Bahçe de şurada. Bahçeye çıkmak istemiyorum Aytu. Ananı satayım. Bu ne lan?
Allah. Ekber. Abi şeyler,
Buraya tırmanacağım.
şu seslerin gelmesi olmasaydı bence güzel olurdu.
Ha bak ding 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 gördün mü?
Oyuncak bebek. Bu ne lan?
Bana bakayım eline.
Oğlum bu nasıl bebek lan? Bunu giyebiliyoruz mu? Oyun.
Aa buradan gideceğiz Aytu gel. Ne oluyor lan? Güvenlik kulesi.
Abi dur ya, yağmuru kapatacağım. Yani.
Aytu gel. Ah.
Ha, pardon.
Ananı satayım ödüm bokuma karıştı. Mal ne vuruyorsun?
Blok yerleştirildi.
Aşağı ineceğiz. Ma burada bir şey var. Ananı. Aytu ilk senin.
Abi.
Çok sikim bir yere benziyor.
<laughs> Sen git Göktuğ.
Hüla! Demem. Aa, aa, kuru kafa çıktı.
Ananı sikim ya, of.
Kuru kafa çıktı. Ananı satayım ödüm bokuma karıştı. Ödüm bokuma karıştı. Ananı satayım.
Onu.
Gel, neredesin amına koyayım? Gel gel Kürt.
Aynen. Help me diyor.
Sikerim elfini.
Buradan nasıl çıkacağız? Yoksa help yaparız yani. Tayyip bu yani.
Gel şuradan gideceğiz herhalde.
Nereden?
Abi karnım acıktı benim.
Aynen benim de.
Ama fazla yiyecek yok.
Aa, burada bir bok var. Sekot mezarlığı, Sekot mezarlığı. Kesin mezarlıkta bir bok. Anı. Gel lan.
Çok korktum, çok korktum. Ya sus lan.
Öldürdük amına koyayım. Nasıl bağırış bu?
Oğlum mezarlar açıldı, kuru kafa muru kafa çıkıyor. Aa oh be, o sonunda onu yok ettin.
Oluyor lan.
Lan.
Bu ne lan?
Yoktu. Oğlum bitti lan. <laughs>
Bu neydi şimdi? Bu ne lan?
Bitti mi lan şimdi?
Bu ne? Ne kadar saçmaydı.
Tebrikler, map'i tamamladınız. Oynadığınız için teşekkürler.
Abi bir başta
Ama bizim o kızı kurtarmamız gerek gerekmiyor muydu? Dur bir dakika.
biz doktorduk oğlum ya. Değil mi?
Ha, biz sözde doktoruz, onu kuş kurtaracağız.
Tabii biz buradan nasıl gidiyoruz?
Öneriler, hikaye neredeydi? Ha dur, bura baş.
La biz buradan nasıl gideceğiz? Ha bura baş. Hakikaten lan.
Hikaye işte sen bir psikologsun ve psikolojisi bozulmuş bir kız çocuğunu arıyorsun. Çünkü babası Salih seni doktoru olarak aldı ve onları şirketin şirketine doğru gidiyorsun. Lan oğlum biz bunun kızını iyileştirmeye gidiyoruz diye öldürdük lan. Abi tekrar açma ya.
Hayır lan ne olacak? Bir gidelim bakayım.
E, neyse arkadaşlar, bugünkü bölüm, şey bölüm bitirelim öyle bakalım. E, neyse arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. E, güzel bir şey oldu bence. Güzel bir oyun oldu. Korktum, gene verildi bunlar. E, bayağı korktum yani açıkçası. Yani bence daha uzun işte daha uzun olabilirdi bence.
Aa yine şey verildi. Üç ekmek aldık.
Ama yani neyse arkadaşlar. E, güzel map yani, yapanın eline ayağına sağlık.
Ama çok az olmuş. Onu beğenmedim.
Aynen çok kısa olmuş. E, ben beğendim ya, korktum ama yani
Bazı yerlerinde.
e, gene böyle şey yapmışlar, böyle bu bloğa koymuşlar o fotoğrafı. O blokta işte üç boyutlu olduğu için biraz gerçekçilik kaybolmuş. Ama güzeldi yani. E, neyse arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. E, bir dahaki videolarda
Burada da ben şuradan gideceğim gene.
bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, like atıp yorum yapıp abone olursanız seviniriz. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Su.
Arkadaşlar bu arada tekrar denedik. Ve şu an e, Left four Dead'in müziği çalıyor.
<laughs>
Evet, gene aynı şeyi diyor.
Aa bak bunu hiç beğenmedim.
Left four Dead'in müziği çalıyor şu an.
Bak bunu hiç beğenmedim. Left four Dead'in müziğini koymuşlar. Hiç beğenmedim.
Hiç yakışmıyor. <laughs> Hiç yakışmıyor.
Hadi gel bir burada kapışmayı deneyelim. Al her şeyi game mode'dan. Hadi.
Abi çok iyi ya. Arkadaşlar bunu da görmüş oldunuz işte. Bunu da görün istedim. Ee, görüşürüz gene.
Oley.
Aman kodum. Yanıyor lan buralar.
Nereler?
Lan mal buralar yünmüş.
<laughs> Hayır. Söndür şu lanet olası şeyi. Bak ben söndüremiyorum.
Ben söndürebiliyorum sanki.
Ananı satayım, benim buraya kadar da geldi.
Yanacaksın.